Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile 2023 oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oynayacağız şu anda. EA Sports oynayacağız arkadaşlar. Yapım şirketinin ismi. Arkadaşlar, size öncelikle bir soru arkadaşlar. Arkadaşlar, sizce canlı yayın açalım mı? Bunu yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada finaldeyiz. Biz biraz oynamıştık arkadaşlar bu oyunda. Ama arkadaşlar, tabii ki finali tek oynayıp bırakmayacağız. Birkaç tane daha oynayacağız arkadaşlar. Manchester City ve Manchester United. Haaland oyuna başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Bernardo Silva. Silva hareketlendi Bernardo. Bernardo Silva. Silva gitti, Silva taşıdı. Evet arkadaşlar, bu arada benim kanaldaki ikinci sesli videom olacak arkadaşlar. Eski kanalımda bolca sesli videolar atıyordum genelde arkadaşlar. Ama bu ikinci olacak. Aslan 9 oynuyorum adlı videomuzda da ilk seslendirmemi yapmıştım arkadaşlar. Bu arada top taca gitti. Aa, pardon, out'a gitti. <clears throat> Donnarumma. Verdi pasını Marcus. Marcus Haaland kayarak bir müdahale var. Zaire Emery karşılıyor. Paris maça çok etkili başlıyor. Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe gidiyor. Mbappe taşıdı topu. Mbappe. Mbappe. Ake takıldı. Ake. Bravo Ake. Alvarez. Haaland. Haaland geldi. Erling Haaland. Erling Haaland gitti. Haaland taşıdı. Ah be. Haaland ama ayakta kaldı. Ayakta da kaldı Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland gol. Erling Haaland. 25. dakikada topu çaldı. Atağını yaptı. Golünü attı. Erling Haaland. Evet, gol ekranınıza geliyor bu arada. Defansı sert. Defanslı bir defansa çarpan bir topta Donnarumma sonra sanırım defansa çarptı. Tam Donnarumma'dan sonra sanırım defansa çarptı. Tam göremedik orayı. Emery, Dembele, Alvarez, Jack Grealish, Erling Haaland, Haaland, Haaland gitti Haaland, Haaland taşıdı Haaland, Haaland verdi Haaland, Haaland Alvarez, Alvarez, Alvarez ama faul var. Alvarez bu arada bir faul yapıyor. Manchester United 1-0 önde. 33. dakikadayız. Mbappe, Kylian Mbappe.
Zaire Emery'e verdi. Emery bu arada Kovacic'in bir baskısı var orada. Kayarak bir müdahale. Baskılar var Jack Grealish. Bakkala yolladı Jack Grealish'i. Muleka. İkinci bakkala yolladı Muleka. Muleka aldı, Muleka yatırdı. Rodri de takıldı ama Rodri. Grealish. Alvarez. Erling Haaland. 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 Ah be. Yine olmadı. Ugarte ataklarını bozdu takım. Şimdi Guardiola, Mbappe. Guardiola çok yakın. Guardiola son baskısı korner. Guardiola'ya çarptı. Bravo Guardiola. Evet, şimdi ceza sahası kalabalık. Orta Haaland uzaklaştırdı bu sefer. Ama orada kimse yok. Ve ilk yarı. Gözler ikinci yarıda. İkinci yarıya Mbappe başladı. Vitinha. Ugarte. Şimdi Ugarte ile Ugarte'nin baskısı. Sonuç kalmadı Ugarte. Ugarte. Marcus. Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland taşıyamadı. Alvarez, bu arada bir faul var. Vitinha hemen kullandı hakemin düdüğüyle. Zaire Emery bakkala yatırdı Zaire Emery. Rodri, Rodri, Rodri zorladı Rodri. Rodri bayağı bir zorladı. Şimdi onlar da şimdi Vitinha. Vitinha taşıdı. Grealish. Grealish de geldi. Kovacic. Dembele de top. Dembele pasını verdi. Kayarak bir müdahale. Son anda topu kaybetmediler. Bu Dembele. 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 Ake uzaklaştırdık. Ake bu arada Haaland. Haaland geldi oraya. Erling Haaland. Haaland'dan mükemmel bir çalım. Haaland. Haaland. Haaland geçti. Haaland. Haaland durdu. Ugarte. Son anda Ugarte. Haaland da deniyor. Manchester United, Rodri. Rodri, kaleci Donnarumma. İkinci hamle Donnarumma. Bravo Donnarumma. Rodri, Rodri, Rodri geldi Rodri. Rodri, Rodri gidiyor deparla Rodri. Rodri deparını attı Rodri. Rodri baktı kaleye Rodri. Pasını verdi. Alvarez kaleye baktı. Marcus. Sağlam bir Marcus. Orada Vitinha ile desteğe veriyor takım. Şimdi Walker. Walker geliyor. Walker. Ruben Dias var. Marcus. Son anda. Ruben Dias bu arada taç. Manchester United'lı futbolcuların. Grealish de Foden'a bırakacak yerini. <clears throat> Son dakikada bir oyuncu değişikliği yapıyor takım. Marcos Alonso.
Vitinha ve Manchester City kupayı alacak şimdi. <clears throat> Evet, Paris eleniyor ve kupayı Manchester United, ay pardon, Manchester City kaldırıyor. Evet, kupa, ooo, kupa geliyor arkadaşlar Manchester City'ye. Evet. Kupayı kendi müzelerine götürecekler. Biz de orada yeni bir turnuvaya geçiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu kupayı izleyin arkadaşlar. Animasyonunu. Şampiyon Manchester City. Evet, şimdi Türk takımlarına yapacağız. Türk A grubunda, Şampiyonlar Ligi'nde A grubunda Bayern Münih, Manchester United, Kopenhag bir de Galatasaray oynayacak. Evet. Şampiyonlar Ligi müziği geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi. Ve ilk maç Kopenhag'da oynanacak. Grup aşamasındaki maç da Galatasaray'a bol şans diliyoruz. Evet. Bir taraftan Kopenhag kadrosu ekranlarınıza geliyor. Bir taraftan da Galatasaray'ın ekranlara geliyor kadrosu. Maç başladı keyifli. Larsson. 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 Kerem Demirbay. Kerem Demirbay'ın baskısı var orada. Nelson. Mertens. Icardi. Mauro Icardi gidiyor. Mauro. Mauro Icardi. Mauro geldi. Mauro Icardi. Mauro Icardi yerde penaltı bekleniyor. Galatasaray penaltı bekliyor. Hakem oyunu sürdürüyor. Galatasaray penaltı bekliyor ama oyun sürüyor. Larsson. Leger. Kerem Demirbay bayağı bir bastırdı. Kerem Demirbay sonuç alamadı. Lagers maalesef gol zannettik. Muslera. Fernando Muslera kullandı. Sacha Boey. Boey ne yapıyorsun Boey? Boey topu korner attı. <clears throat> Zaha bu arada ceza sahası bayağı bir kalabalık. Icardi. Mauro Icardi. Ah be Icardi. Olsun. Atak sürecek. Jelert. Jelert Kerem Demirbay. Jelert. Yerden Abdülkerim Nelson. Riskli bir paslaşma orada. Karamboyda. Mertens. Dries Mertens. Kerem oynadı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem gidiyor. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem. Kerem aldı. Kerem Aktürkoğlu. Ah be. Ah be. Kerem Aktürkoğlu golü bulamıyor.
Güzel sürdü topu. Güzel dribbling ama sonuç gelmiyor Kerem. Kerem yine aldı Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem geldi Kerem. Kerem geldi, baktı kaleye. Kerem yine olmadı. Yine olmuyor Kerem. Larson. Larson bu arada Abdülkerim. Abdülkerim. Abdülkerim'e bir çalım. Kaldırdı Abdülkerim. Abdülkerim'de kaldı yine. Pas hatası geldi. Bu arada Muslera. Son anda Muslera. Son anda Muslera. Topu gole izin vermiyor. Muslera bu arada kullanılır. Kullandılar. Icardi ilk yarı bitti. Gözler ikinci yarıda. Evet, bu arada yedekler, kadroyu tekrar görmek istediniz. Zaha. Zaha. Zaha gidiyor. Zaha. Zaha. Zaha aldı Zaha. Ah be Zaha. Zaha ama olmuyor. Larson. Nelson. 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 Torreira. Nelson. Faul. Nelson. Victor Nelson sarı kart bu arada. 51. dakikada sarı kart. Kaleye baktı. Muslera. Son anda Muslera. Yine Muslera. Kerem. Ay Kerem. Muslera. Kerem maalesef Muslera. Kerem'in istediği ileri koştu Kerem. Topu alamadı orada. Larson, Abdülkerim. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay yerde. Faul bekliyoruz. Yine oyun sürüyor. Yine hakem oynatıyor oyunu. Kerem Demirbay uzaklaştırıyor. <clears throat> Lerager. Falk. Kerem'in bal Kerem. Orada bir çalım. İkinci çalım. Nelson. Son temas Nelson'dan. Icardi. Kerem'e bıraktı. Icardi ile tekrardan Kerem'in birleşi Kerem. Icardi'ye verdi Icardi. Icardi bıraktı Nelson'a. Kendisini aldı tekrardan Icardi. Mauro Icardi. Icardi baktı kaleye. Icardi. Icardi. Oyna dedi bana. Torreira'ya oynadı. Torreira. Bir daha geldi Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay attı. Gol. Kerem Demirbay. Galatasaray 1-0 önde. Kerem Demirbay'ın golüyle. Kerem Demirbay burada böyle çalımların ardından şut açısı bulup gol atıyor. Kerem Demirbay. Falk. Varson. Mertens, pardon, Mertens alamadı. Torreira aldı ama. Torreira'da kaldı top. Torreira. Torreira gidiyor. Torreira. Lucas Torreira. Lucas Torreira gidiyor. Torreira. Torreira baktı kaleye. Torreira. Torreira. Kaleci Icardi. Atak sürecek.
Mertens. Aa, Mertens de kaldı. Mertens olmuyor. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Ah be. 1-0 Galatasaray kazanıyor bu maçı. Sanırım son ataklarını tazeleyecek takım. Ama sanırım son atakta da bir çare yok. Şimdi devam ediyoruz. Manchester United'la devam ediyoruz. Evet, şimdi Manchester United'la devam edeceğiz. Evet. Bir taraftan Manchester United, bir taraftan da Galatasaray. Manchester United maça başladı keyifler. Bruno Fernandes, Eriksen, Icardi, Icardi hala Icardi, Icardi, Mauro Icardi, Mauro Enemal, Ricardo Icardi. Icardi geliyor, Icardi. Icardi ya, olmuyor. Icardi direkte patladı top. Icardi. Casemiro, Fernandes, Mertens, Icardi tekrardan Icardi, Mauro Icardi, Mauro Ricardo Icardi, Icardi, Icardi çok profesyonel Icardi, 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 Onana, Onana, zikzak çalımlarla Icardi ama olmuyor. Zaha, Zaha geldi, Zaha, Zaha vurdu, korner. Şava çarptı top, korner. Bir kere daha Angelo Icardi ile Zaha ile paslaştı. Zaha, Zaha, Onana, Onana. Galatasaray'ın kalesine bu arada şu anlık bir şut gelmiyor. Icardi, Icardi vurdu, offside. Offside bayrağı da kalktı Icardi için. Offside bayrağı da kalktı Icardi için. Bu arada bir baskı Eriksen. Eriksen, Bruno Fernandes, Zaha, Icardi, Mertens, Mertens, Mertens bıraktı. Mertens Icardi oynadı. Zikzak, zikzak çalımlarla Icardi bıraktı Kerem. Ah be. Kerem Aktürkoğlu deniyor, devam olmadı. Kerem, Kerem aldı. Kerem, Kerem baktı. Kerem vurdu ama olmadı. Olmadı, olmadı. Bir daha deneyecek Icardi. Nelson. Victor Nelson korner. Savunmaya çarpıyor. Hayır, savunmaya çarpmamış. Out dedi maçın hakemi. Biz savunmaya çarptı gibi gördük topu.
Ama çarpmamış savunmaya. Icardi, Icardi, Mauro Icardi, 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 goldi. Ah be! Direğin yanından top dışarı gidiyor. Çok az bir farkla Icardi golü değerlendiremedi. Icardi. Mul ama ah, bir anda gol sandık. Devre arasındayız. Bol bol heyecanlı maçta. Şu anda Zaha. Zaha Rashford'a bir çalım. Zaha. Zaha ayakta kalamadı. Rashford. Marcus Rashford. Rashford bu arada faul bekliyorlar. Oyun sürüyor. Sacha Boey. Boey. Boey ikinci müdahaleyi yaptı. Bravo. Boey. Sacha Boey. Zaha. Zaha geldi Zaha. Zaha çalımını attı Zaha. Zaha mükemmel gidiyor Zaha. Zaha ah be. Aşırtma denedi. Zaha ama olmuyor. Rashford, Bruno Fernandes, Kerem Demirbay, Torreira, Lucas Torreira, Lucas Torreira gidiyor. Lucas Torreira, Torreira, Torreira baktı kaleye. Torreira, Torreira. Aa, olmadı. Bu arada 0-0'lık beraberlik var maçta. 67. dakikadayız. Eşitlik devam ediyor hala. Bakalım iki tarafta eşitliği bozmak için mücadele ediyor. Mertens, Torreira, Lucas Torreira bu arada. Lucas Torreira, Lucas Torreira işaret verdi. Geç dedi. Icardi, Icardi de verdi. Boey zaten içerideydi. Boey. Boey çok Boey. Boey, Sacha Boey, Sacha Boey. Gol, gol, gol. Sacha Boey attı. 76. dakikada gol. Boey, Sacha Boey. Kimse atamadı. Bu Sacha Boey attı. Gol Boey. Galatasaray Manchester United deplasmanında 1-0 önde. Icardi bıraktı. Casemiro. Casemiro. Ancelotti takıldı bu arada. Zaha. Zaha yine geldi Zaha. Zaha kendi gitti. Zaha taşıdı Zaha. Zaha bir daha çalım attı Zaha. Zaha girdi Zaha. Zaha geliyor Zaha. Zaha bir de fake'ini attı. Zaha bir de fake. Zaha. Zaha çok. Zaha. Ah be. Son anda Onana. Zaha bu arada Tete'ye bırakacak.
Son anda Ancelotti, Tete. Tete. Tete böyle çalım atıyormuş. Tete. Kaleci Onana. 1-0. 1-0 alıyoruz biz maçı. Bu maçı 1-0 alıyoruz.